Selamünaleyküm. Ya şu mikrofonu al da bir sesli konuşsana. Bir bakalım sen kimsin? Madem nick aldın geldin. Hadi şu mikrofonu al da bir sesli konuş, seni tanıyalım. Masum alsana, sen masumsan şu mikrofonu al da bir konuş bakalım sen kimsin? Buyur mikrofonu al bakalım. Al.
Faruk otuz altı, benden başkası kimse olmaz.
Tamam. Ya atmasaydın keşke ya. Bir atmasaydın da ya. Bir söylesek ya şunu. Allah aşkına şunun adresini bir bulsanıza ya. Şu masum yakışıklı nikiyle gelen bir tane e, anası babası belirsiz bir şey. Şunu bir Allah aşkına şunun bir adresini bir bulun ya. Bir adresini bulun bakalım ya. Ondan sonra diyor ki Faruk otuz altı diyor küfür ediyor diyor ya. Bu adam piç ya. Vallahi piç ya. Bu böyle bir Müslüman evladı olur mu ya? Ermeni doğası bu ya. Ya şunu bir bulun ya. Şunun adresini bir bulun da şunu kulaklarını keseyim de köpek yavrusu gibi ona bir yedireyim ya. İşte al piç. Bu piç ya. Bunun anası babası belli mi acaba ya? Al işte. Hayasız edepsiz ya. Utanmadan bir de gitmiş başkalarını devreye sokuyor. Gel de barıştıracağım diyor ya. <clears throat> Sana kabada işte gel bu piçlerle uğraş ya. Ne işin var ya bu piç ya? Bunda ne işin var ya? Yani biz burada dini anlatıyoruz. Adam geldi ya. Küfür edip gidiyor ya. Şerefsiz, hasiyetsizin birisi ya. Bir düşün ya. Ya bunda hasiyet şeref olsa namus kavramı yok adamda ya. Namussuz herif ya. Ahlaksız, şerefsiz herif ya. Ulan benim karşımda olsan sen altına işersin. Lan dilini yutarsın. Dilini var ya, o küçük dilini yutarsın lan piç. Allah belanı versin sen Ermeni duası. Utanmıyorsun değil mi? Şerefsiz. Hiç şerefin yok değil mi? Hiç utanmıyorsun değil mi? Piç ya. Ya birisi de buna gitse nikah alsa ya ne var ki, şu küfürcüler nerede ya? Biraz da buna nikah alsınlar ya. Ya eğer elime geçsen var ya, Türkiye'de olsan o kulaklarını köpek gibi keser yediririm. He vallahi yediririm. Yani nikah alıp gelip burada erkeklik yapıyor. Adi şerefsiz ya. Abi piç işte. Piç, kesin piç bu yani. Başka bir şey değil ya. Anası bellisiz, babası bellisiz. Hasiyetsiz, şerefsizin birisi.
Ermeni duası. Başka bir şey değil ki ya. Müslüman böyle yapmaz. Bu adam Müslüman falan değil ya. İslam Akademisi açıldı açılalı adam bize bize müsallat olan Ermenilerden birisi de bu işte. Ermeni duası. Şunun bir adresini tespit etsenize ya, Allah rızası için ya. Şunun bir adresini tespit edin var ya, onun köpek yavrusu gibi o kulaklarını keseceğim ben. Al işte. Ondan sonra da ya beni konuşturacak şimdi ya. Konuşturacak. Onu bu hale getirenlere ben ne diyeyim ki? Onu bu hale getirenlere ne diyeyim ki? Ondan sonra diyorsunuz ki ya Faruk otuz altı niye konuşuyorsun? Ya ben bu piçlerle mi uğraşacağım ya? Şahsiyetsiz, hayasız. Ya bunu bir bulun ya. Ya bir bulacak kimse yok mu arkadaş yani? Yok mu? Bu adamın anladığı dilden konuşacak kimse yok mu ya? Hiç mi yok? Bu adamın anladığı dilden konuşan bir tane yok mu ya? Ben konuşamıyorum bu adamın anladığı dilden var ya. Bu ne istiyor? Yani diyor ki bana diyor benim yaptığım gibi davran. Git benim adıma nick al diyor. Benim bir şerefsiz olduğumu, piç olduğumu, Ermeni dağısı olduğumu al diyor. Benim adıma nick al. Ben alamıyorum. Hayasız, şerefsiz ya. Ya bu kadar da şerefsizlik olmaz ki ya. Ahlaksız, imansız, kitapsız herif ya. Al işte. Piç ya. <laughs> Ya dinlese ne yapacak ki? Dinlese ne yapacak? Bir atmayın. Yani bunu odadan atmayın. Biraz dinlesin. Allah senin bin türlü belanı versin inşallah. Allah senin bin türlü belanı versin. Niye bana düşman biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu söyleyeyim mi? Bu picin masını söyleyeyim. Niye? Neyse yine söylemeyeyim. Öbür kadına yazık. Onu düşündüğüm için söylemiyorum. Susuyorum. Bunu niye pislik yaptığını. Çünkü bir hayasızlığından dolayı benim burada konuşmam zoruna gidiyor bu şerefsizin ya. Bu şerefsiz de onun için. Ya adamda program var. Yani o programda girebilir sonuçta. Ne fark edecek ki? Yani program var, kaldırıyor, giriyor. Ya adamda haya yok, namus yok, ar yok, bir şey yok ki. Utanacak bir şey yok. Piç bu diyorum ya, ya piç. Resmen piç işte. Yani ana belli değil, baba belli değil, içtiği süt belli değil. Müslüman değil, İslam düşmanı.
Şereften yoksun, hasiyetten yoksun. Ermeni dığası bu. Ya şunun bir adresini Allah aşkına bir bulun ya. Rica ediyorum adresini bir bulun. O beni tanımıyor. Bir elime geçerse, eğer bir bulursam. Ya şunu Türkiye'deki adresini bir versenize. Ailesinin, akrabalarının adresini bana bir verin. Allah aşkına şunu tanıyanlar, bulanlar bana ailesinin, akrabasının bir telefonunu bana versin. Onun sülalesinden getireceğim, burnundan getireceğim. Piç ya bu. Diyor ki babası yoktur ki, böyle adamın babası mı olacak? Annesi vardır. Annesini ne yapacağız biz? Yani başka diyecek bir şey yok. Hasiyetsiz, şerefsiz, ahlaksız. Piçin birisi işte. La havle ve la kuvvete illa billah. İşte bugünden bütün görüyorsunuz. Şu adresini bir versene, adresini. Şunu atmayın bir arkadaşlar, atmayın. Şunu adresini atmayın bir ya, atmayın. Şunun adresini bir alalım. Senin var ya yedi sülalenin bile kulağını köpek gibi keserim ben. Yedi sülalenin. Bak senin baban yok belli. Kesin piçsin sen. Onu sana söyleyeyim. Müslüman da değilsin, Ermenisin. Ama senin yedi sülalenin köpek yavrusu gibi kulağını keser yediririm. Hasiyetsiz adam ya. Ya bunda vicdan namus yok ki. Namussuz, şerefsiz, ahlaksız, edepsiz. Ermeni dağısı ya. Ne diyeyim ben şimdi buna ya? Ya özel açık ne şimdi? E, kader. Benim yazımı yazsamın özeline bu Ermeni dağısı ne yapacak? Benim o yazılarımı küfür etmiş gibi daha başka bir şekilde yazacak, millete gönderecek. Diyecek ki bana küfür etti. Ya bir tane piç burnumuzdan getirdi ya. Bir tane piç. Hepsi piç. Babası bellisiz, şerefsiz, ahlaksız. Yani başka bir şey değil. Ha ben bunlardan çekinmiyorum. Bunlar it köpek yerine bile koymuyorum ben ya. Adam yerine bile koymuyorum. Çünkü bu, bu gibi insanlar böyle karşıma çıksa o küçük dilini yuttururum ona ben. Küçük dilini yuttururum. Ama tabii o Almanya'da, ben Türkiye'de. Ne yapayım ben şimdi? E Allah'tan korkmuyor.
Ya köpekler tabii ki şereflidir. Bunlarda o şeref falan diye bir şey yok.